Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimizin ismiyle, onun izniyle, onun izzetinin hakkı için, rızasının içinde bulunduğuna kanaat getirdiğimiz bir sefere daha niyet ettik. Hamd bize bu sefere çıkmayı müyesser kılan Rabbimize. Salat ve selam öğretmenimiz, serverimiz, dayanağımız Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'e ve onun al ve ashabına olsun. Değil mi ki Hazreti Resul-i Ekrem, kendinizi bu dünyada bir yolcu gibi sayınız. Bir yolcu gibi görünüz ve kabir ehlinden sayınız buyuruvermekte. Ve yine değil mi ki Hazreti Resul-i Ekrem, ey insanlar, yoldan önce yoldaş lazım deyivermekte. O halde biz de yine bir Ramazan akşamı ki artık Ramazan'ın ortasına, Bedir'e yaklaşmaktayız. Bir Ramazan akşamında yine bir sefere, bir yola revan olduk. Ve deriz ki, bugün de öğretmenimiz sahabe. Bugün de yolbaşımız ve yoldaşımız sahabe. Değil mi ki insan ardından yürüdüklerince ve değil mi ki insan yanında ve karşısında durduklarınca değer kazanıverir. Bugün de yine yürüyeceğiz. Acaba bugün hangi derdimize sahabe-i kiram efendilerimizin rehberliğinde, mihmandarlığında çözüm üretmeye çalışacağız ve kiminle yürüyeceğiz? HarisBinMâlik radıyallahu anh Efendimizle yürüyüvereceğiz. Peki derdimiz ne? Derdimiz de şu aziz dostlar. Ne kadar da çok konuşur olduk. Ne kadar da umarsız, patavatsız bir şekilde atar olduk. Her konuda her şeyi bilir, her konuda malumatı olur, her konuda en iyi biz oluverdik. Hani bir şarkı sözünün nakarat kısmında var ya, sen neymişsin be abi? Öyle bir hale geliverdik ki, bizden daha iyi yapan, bizden daha iyi bilen, bizden, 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 bizden yok. İşte bugün HarisBinMâlik ile şunu konuşacağız. Ondan şu dersi alacağız. İddia ispat ister. İspat manaya muhtaç. Peki nasıl öğreneceğiz? HarisBinMâlik radıyallahu anh Efendimiz Medine-i Münevvere'nin gençlerinden bir gece. Düşünün ki Mescid-i Nebevi'de Hazreti Haris gecenin ilerleyen saatlerinde dinlenmek için bir direğin altına çekilivermiş. Bir sütunun altına çekilivermiş. Ve orada gecenin mahmurluğuyla hafif istirahat deminin içinde. Peygamberimiz Efendimiz yaklaşıvermişler yanına ve şöyle demişler: Ey delikanlı, başını kaldır. Hazreti Haris başını kaldırıvermiş ve sahabe gençlerinin Allah'ın peygamberine her gördüklerinde kullanmış oldukları ifadeyi kullanıvermiş. Buyur ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Buraya dikkat ediniz. Ey delikanlı, geceyi nasıl geçirdin? Düşünün ki Mescid-i Nebevi'de bir genç sahabe efendimiz istirahat halinde. Ders alacağız ya, ders almayı bilene, körene, ders görene. Dikkat ediniz, mizansen devam ediyor. Ey delikanlı, geceyi nasıl geçiriverdin? Der ki HarisBinMâlik radıyallahu anh Efendimiz, ey Allah'ın Resulü, geceyi gerçek bir mümin olarak geçiriverdim. Şimdi bu ne kadar sevindirici bir şey değil mi? Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin bu cihet ile beraber Hazreti Haris bin Malik'i takdir etmesi, tebrik etmesi gerekiyorken buraya dikkat ediniz. Bu müşfik öğretmen, bu merhametli istinadgah ona şu soruyu sorar. Her sözün bir delili vardır. Senin bu sözünün delili nedir? Der ki Haris, ey Allah'ın Resulü, ben gecenin bir kısmında tefekkür ettim. Bir kısmında tezekkür ettim. Ölümü hatırladım. Zikrettim. Bir kısmında namaz kıldım. Bir kısmında Kur'an okudum.
Ve bir kısmında da istirahat ettim. Peygamberimiz Efendimiz şöyle icabet eder. Ey delikanlı, sen gerçek bir mümin olarak sabahlayıverdin. İste, ne istiyorsun? Hazreti HarisBinMâlik, Peygamberimiz Efendimiz'e, ey Allah'ın Resulü, ben şehadet arzusu içindeyim ve şehadete kavuşmak istiyorum diye icabet eder. Peygamberimiz Efendimiz bunun üzerine dua ediverirler. Ve Hazreti Haris, İslam'ın ilk suvarisi olarak şehit oluverirler. Kardeşler, hani deriz ya, dersimiz, derdimiz. Bakın Peygamberimiz Efendimiz bize bir noktada nasıl da mihmandarlık yapıvermekte. Konuşmuş olduğumuz her söz, ağzımızdan çıkan her söz bir bağlayıcılık arz edivermekte. Ağzımızdan çıkan her söz ile biz imtihan oluvereceğiz. Dudaklarımızın arasından çıkacak her kelime, ya ne, niye, nasıl, kim, kiminle, nerede sorularına muhatap olacağımız bir keyfiyeti beraberinde getirecek. İmam Gazali'nin İhyasında Allah'ın peygamberi ağzınızdan çıkacak sözcüğe, iki dudağının arasındaki sözcüğe dikkat ediniz der. Onlar ya isyandır, ya itaattir, ya mübah ifadesidir. Hafezan Allah. İki dudağımızın arasından çıkacak sözler, umarsızca, keyfiyetini idrak etmeden söyleyeceğimiz sözler, bizi hiç tahmin etmeyeceğimiz bir serüvenin içine çekebilirler. Bugün ne kadar da çok konuşan, delilsiz, umarsız konuşan bir topluluk haline geldik. Herkes, ama herkes diliyle konuşuyor, ağzıyla konuşuyor, gözleriyle konuşuyor, parmaklarıyla konuşuveriyor. Ama hiç durmadan konuşuveriyor. Oysa çıkan her söz bir şahide muhtaç. Oysa ifade etmiş olduğumuz her cümle beraberinde bir imtihanın kapısını açıvermekte. Siz deyivermekte bırakılacağınızı mı zannettiniz? İşte HarisBinMâlik Sahabenin müstesnalarından. Bir gece Mescid-i Nebevi'de ibadet edivermekte. Bir müddet istirahate çekiliveriyor ve geliyor Allah'ın peygamberi. Ey genç, bu geceyi nasıl geçirdin? Buyurun ey Allah'ın Resulü. Annem, babam size feda olsun. Bu geceyi müminlerden olarak geçirdim. Biz bunu çok sıklıkla yaşıyoruz. Sahabe-i kiram efendilerimiz söylemiş oldukları her söz noktayı nazarında ve özellikle onların biat edişleri esnasında biz bunu görüvermekteyiz. Bu biat metinleri, biat ifadeleri sahabenin birinden yek diğerine göre farklılık arz edivermekte zaman zaman. Örnek mi istiyorsunuz? Yine Mescid-i Nebevi'deyiz. Hazreti Huzeyfe'den gelen nakil. Bir gün Allah'ın peygamberi dedi ki, bana biat etmeyecek misiniz? Sahabe-i kiram efendilerimiz şaşırdılar. Çünkü Allah'ın peygamberinin bana biat etmeyecek misiniz dediği grubun içinde Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh gibi aşere-i mübeşşereden, İslam'ın neşet etmiş olduğu dönemin en başından itibaren Peygamber Efendimizle beraber olan sahabe efendilerimiz vardı. Bekledik. Muhakkak Peygamber Efendimiz'den böyle bir talep gelmişse bunun arkasında bir sebebiyet, bir illiyet vardır diye. Sonra Allah'ın peygamberi tekrar tekrar bana biat etmeyecek misiniz deyince kalktık ve sıraya giriverdik. Tek tek Peygamber Efendimiz'den musafaha ettik. Allah'ın peygamberi bize şöyle dedi. Allah'tan başka Rab ve ilah olmadı. Benim de onun kulu ve Resulü olduğum hususunda bana biat eder misiniz? Buraya kadar bir şey yok. Ama bundan sonrasını benim görebildiğim kadarıyla iki kaynaktan ben gördüm. Birisi Hazreti Misbah, ötekisi Hazreti Huzeyfe. Yine kardeşlerimiz bakıversinler. Allah-u Alem Hazreti Sevban'dan da böyle bir rivayet gelmiş olabilir. Ramazan'ın mahmuriyetine veriniz lütfen.
O esnada sahabe-i kiram efendilerimiz bu cümleyi tekrarladıktan sonra, yani Allah'tan başka bir Rab ve ilah olmadığı, Resul'ün onun kulu ve Resulü olduğunu ifadesini tekrarladıktan sonra tam ayrılırken Peygamber Efendimiz onların kulaklarına eğilir ve şöyle der. Bundan sonra insanlardan hiçbir şey istememek hususunda bana biat eder misiniz? Allahu Ekber. İki hakikat birbiriyle nasıl cem oldu? Nasıl mecz oldu? Hani siz Allah'tan başka ilah, Rab olmadığına, peygamberden başka kul ve Resul olmadığına iman ettiniz ya, biat ettiniz ya, o halde buyurun. Buyurun. Eyvah ki eyvah. Şimdi bakıyorum ki insanlar hep başkalarına bir şeyler gördürmek gayreti içindeler. Babacığım, şu Ramazan'ın bereketiyle Rabbi Rahim ona rahmet eylesin. Benim babam bir marangozdu, odun işçisiydi. Elinde birçok odun eser oldu. Ama ben bunların arasında belki de işlenmeye en namüsait olandım. Ama ben şunu gördüm. yetmiş üç yaşında vefat etti benim babam. Ben babama bir bardak suyu bile rica minnet veriyordum. Babacığım, bir şey ister misin? Bir şey getireyim mi babacığım? Baba, su getireyim mi? Baba, şunu ister misin? Benim babam her defasında şöyle derdi. Oğlum, ben kendi hizmetimi görebilecek durumdayım. Olur ha, öyle bir gün gelecek olursa o zaman hizmet edersin. Ve elhamdülillah, benim babam kimsenin hizmetine muhtaç duruma düşmedi. Yani derim ki cancağızlarım, yani derim ki gül kardeşlerim, hakkınızı helal ediniz. Bugün aklıma babam geldi. Belki de o muhabbet sözü eğdi, büktü. Haris bin Malik'in refakatinde dersimiz şu olsun. Ağzımızdan çıkan sözlere dikkat ediverelim be.
İddialarımıza dikkat ediverelim be. Bilelim ki her iddia imtihanımız, her söz sualimiz oluverecek. Rabbi Rahim sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Ramazan hilalinin bereketi sizin ve hanenizin üzerinde ışıl ışıl ışıldasın ve illa Gazze, Gazze, Gazze. Rabbimiz en yakın zamanda bir fethi müyesser, bir fethi muvaffak kılıversin. Allah'a emanet olunuz ve öyle kalınız.